Her insan doğru birini arar ama gider alakasız birine tutulur. İşte o şarkılar, şiirler var ya, ölürüm sana, geberirim sana, bitiyorum sana, bilmem ne. Akşam görüşümüzde de akşama kadar taciz ediyor. Ne yaptın, neredesin, ne yaptın, neredesin? Bu o insanlarla aşk ve sevgi üzerine sınanmaya başlarız. Ama bazen bırakmak lazım onu orada. Bazen o sorumluluğu da almamak lazım. İki türlü aşk vardır. Birincisi yavaş yavaş aşık olmak. İkincisi bir anda tutulmak. Kim olduğunu bulan insanın doğru insanı aramaya ihtiyacı kalmaz. Evet, hepimizin, her insanın en çok düşündüğü şey, o doğru insan kim? Hele konu özel hayat olunca tabii, hani geç arkadaşı, dostu, iş arkadaşını, onu bunu ama özel hayat daha zorlandırıyor süreci ve insanlar genelde mutlu olacağı kişileri arıyorlar. Burada da doğru diye bir kavram çıkıyor ortaya. Önce şuna bakmak lazım, şunu bilmek lazım. Hiç kimse, biz de dahil, dört dörtlük doğru insan değiliz. Hepimizin bazı zor yanları, bazı kolay yanları, bazı iyi yanları, bazı kötü yanları vardır. Hayata böyle bakmak lazım öncelikle. Aradığımız özelliklerin hepsinin bir insanda olması imkansız. Birazcık kendimize de bakmamız gerekiyor. Doğru insan ararken iki taraflı düşünmek lazım. Benim doğrudan beklentim ne? Ve ben gerçekten bir başkası için doğru bir insan mıyım? Ve ben karşımdaki insandan ne arıyorum diye. O yüzden mutlak doğru yerine kendimizi tanımak, karşı tarafı analiz edebilmek daha doğru. Peki biz niye böyle insanlar arıyoruz? Canımızı yakmayacak, bizimle sağlıklı iletişim kuracak, beni sevecek, bana faydası olacak, beni geliştirecek. Keza karşılıklı bu saydıklarım. Ama bunu tabii biraz beyne ve bilinç dışına sormak lazım. Biz her insan iyi birini arar, doğru birini arar ama gider alakasız birine tutulur. Bu hep böyledir gerçekten. Her insanın bir ütopik hayali vardır zihninde. Sevgili olmak, evlenmek istediği, partner aradığı kişiyle ilgili özellikler vardır. Ama neden beynim gidip yanlış, bize göre yanlış insana tutuluyor? Önce buraya bakmak lazım. Bunda bir temeli var tabii ki. Yani hani yaşadığımız topraklar, kültürümüz, inançlar, anne, baba, bizim nasıl yetiştirdiğimiz önemli. 3 yaşında başlıyor her şey. Yani 3 yaşına geldiğimizde erkek çocuğu erkek olduğunu, kız çocuğu kız olduğunu fark ediyor. Yani kız çocukları anneyle eşleşiyor. Bir bakıyor ki bedensel olarak aynıyız. Onun da göğüsleri var. Erkek çocuğu bakıyor, ben ondan farklıyım, annemden farklıyım. Annem gibi göğüslerim yok, babama benziyorum yani. Hani demek ki benim de sakalım çıkacak. Ben de işte şöyle konuşacağım, bunları giyeceğim, edeceğim diye cinsiyet algısı başlıyor 3 yaşında. Ama 3 yaşına kadar hatırlayamadığımız bir dönem var.
Yani mesela 0 ile 1 yaş arası pasif olduğumuz bir dönem. Diyelim ki anne baba tarafından zor yetiştirildik. Çok ilgilenilmedi. Anne baba sinirli, agresif. İçimize kötü duygu gelir. Annedeki ve babadaki bütün kötü duygular 1 yaşına kadar gelir. 1 yaşına kadar hareket edemediğimiz için, yani ayaklanamadığımız için kötü duygu içeride kalır. O bebek yatağında yatarken annenin stresi, babanın gerginliği, evin enerjisi çocuğa geçiyor ve çocuk bir şey yapamıyor. Yapamadığı için pasif kalıyor. Kötü duygu içeride kalıyor. 2 yaşına doğru çocuk hareketlenir. Yani yürümeye çalışır, yürür, oyuncaklarla ilgilenir, ağzına götürür, atar fırlatır, bir şeyler yapar. Bu ne demek biliyor musunuz? Eğer içimde kötü duygu varsa, anneden babadan gelmiş rahatsız edici duygu varsa oyuncağı fırlatır, oyuncakla oynar, bir yere dokunarak kötü duyguyu atar, rahatlar çocuk. O yüzden hayatta eşyalarla ilişkinize dikkat edin. Evinizdeki sık kullandığınız ya da eşyalara bakın. O eşyalar duygularınızı atmak için kullandığınız eşyalar. Kumandayı fırlatırsın, bardağı orada unutursun. İhmaliyet duygusu var orada. Yani hani kaldırmadın o bardağı, ihmaliyet duygusu, sorumluluk almadın. Ama bazen bırakmak lazım onu orada. Bazen o sorumluluğu da almamak lazım. Sinirlenirsin, kanal değiştirirsin can sıkıntısından. Bir dizi açarsın, kumandayı fırlatırsın. Orada bir sinir vardır. Dolabı kapağını hızlı kapatırsın ama 2 saat önce bir şeye tepki verememişsindir, eşyadan çıkarırsın. Yani eşyalar duygularımızı alan nesnelerdir aslında. Çocuk da böyle yaşar. 3 yaşına gelirsin. 3 yaşında bir şey fark edersin. Ben erkeğim. Ben kadınım. Ve bir anda kız çocuğu der ki ya bir bakar kadınlar evli. Annem de evli. Demek ki benim de bir kocaya ihtiyacım var. Evlenmem lazım. Babayla flört etmeye başlar. Erkek çocuğu bir bakar ki ben erkeğim. Erkek olan babamın bir karısı var. Benim de ihtiyacım var. O da gider annesiyle flört etmeye başlar. Tabii ki bu flört şimdiki bir zihinle düşündüğümüz flört değil. Biliyorsunuz kız çocuklarının, erkek çocuklarının ebeveynlerine yakınlaşması, kız çocuğun babayla naz etmesi, anneyi kıskanması, erkek çocuğun anneye biraz daha yapışık olması, biz buna flört diyoruz. Flört ederken eğer anne ve baba sağlıklı davranmıyorsa, yani kız çocuğu babasına ulaşamıyorsa, babaya naz ettiğinde, şımardığında, ondan bir şey beklediğinde alamıyorsa, erkek çocuğu anneye yakınlaştığında anne itiyorsa ya da ihmal ediyorsa onu, bu bir probleme dönüşmeye başlıyor zihinde. Çünkü bu iletişimsizlik, sevgisizlik, ara ara iniş çıkışlar çocuklarda değersizlik duygusunu, çocuklarda sevilmeme duygusunu oluşturabiliyor. 7 yaşına kadar çocuklar ebeveynleriyle flört eder.
7 yaşında okula başladığında kafayı bir kaldırır kız çocukları, erkek çocukları. Ah, kimse annesiyle evlenmiyor, babasıyla da evlenmiyor. Bunu fark ederler. Bir anda bilirsiniz o yaşları okula başladığında herkes yaşıtına aşık olmaya başlar. Yani o küçük kız çocuğu Ayşe okula başlar. Orada Ali diye biri vardır. Ondan hoşlanıyordur. Ali de okula başlar. Orada işte Pınar diye bir kız çocuğu vardır. Ondan hoşlanıyordur. Artık flört anne babadan çıkıp yaşıtlarına dönmeye başlar. Ama anne babanızla aranız iyi değilse, yani problemliyse o 7 yaşından sonra kişi anne babadan uzaklaşıp diğer yaşıtlarına odaklanamıyor. Zihin yine bilinç dışı anne babada kalıyor. Bu ergenliğe kadar devam ediyor. O yüzden ergenlikten sonra o ilk deneyimler, ilk aşık olma ya da işte hoşlanma deneyimlerinde problem çıkmaya başlıyor. Ayrışma problemi yaşadıysa bir çocuk anneden babadan buluşma problemi yaşar başkasıyla. Yani sağlıklı ayrışamazsak sağlıklı buluşamayız. Ama o çocukların içinde ne vardır büyüdüklerinde? İşte birçoğumuzu düşünelim yani hepimiz mutlu olmak isteriz değil mi? İyi hissetmek isteriz, aşık olmak isteriz, sarılmak, sevmek, sevilmek isteriz. Ama gider yanlışa aşık oluruz. Yanlışa tutuluruz. Bunun sebebi anne babadan sağlıklı ayrışamadığımızda onun türevlerine tutulmaya başlarız. Baba gibi sert biri ilgimizi çeker. Anne gibi sevgisini gösteremeyen bir kadın ilgimizi çekmeye başlar. Bu o insanlarla aşk ve sevgi üzerine sınanmaya başlarız. Yani çocukken hissettiğin duyguda kalmaya başlıyorsun tekrar. Ayrılıyorsun, tartışıyorsun, mutlu olamıyorsun, ilişki kendini geliştiremiyor, sana bir şey katamıyor. Geliyorsun 20 yaşına, 25 yaşına, 30 yaşına, 30'dan sonra vuruyor işte. Ya diyorsun nasıl insanlarla çıktım, neler yaptım kendime demeye başlıyorsun, düşünüyorsun. Sonra alternatif insanlar çıkıyor, o senden hoşlanıyor, bu bir teklif ediyor. Seçemiyorsun yani hani bir tedirginliğin var, bir korkun var içinde. Diyorsun ki doğru insanı arıyorum. Ne bu doğru? Yani doğru olan ne? Doğru olan ne biliyor musun? Hoşlandığın insanların özelliklerine bakabilmek. Çoğu insan bilinç dışında anne babasıyla evlenir. Anne babasına aşık olur. İki türlü aşk vardır. Birincisi yavaş yavaş aşık olmak. İkincisi bir anda tutulmak. Ne demek bu? Şimdi bir insanı gördünüz. Ondan çok etkilendiniz. Gerçekten böyle hani ilginizi çekti. Hormonlar artmaya başladı. Hoşlanıyorsun, düşünüyorsun, aklına geliyor, unutamıyorsun, sürekli düşünüyorsun. Sağlıklı ayrışmış çocuklar büyüdüklerinde birinden hoşlandıklarında Diyelim ki 5 birim hoşlandı. O kişi bir gün sonra görmüyor. Bu böyle 20-30 birime çıkmaz. Yani bir anda duygular yükseğe çıkmaz. Yavaş yavaş hoşlanır. Yavaş yavaş. Sağlıksız, yani ayrışamamış çocukluk yaşayan yetişkinler birini gördüğünde duygular tavan yapar bir anda. Ya bu tavan yapan kişi sürekli onu görmek ister. Yani aşırı görmeye çalıştığı için sürekli talepkar olmaya başlar. İşte o şarkılar, şiirler var ya, ölürüm sana, geberirim sana, bitiyorum sana, bilmem ne. İşte bu tam <laughs> sağlıklı değil. Ama yavaş yavaş olan da şu var. Sağlıklı ayrışmış çocuklar büyüdüklerinde bu iki kişi zaten bu sağlıklı ayrışmışlar birbirlerinden hoşlanır. Sağlıksız ayrışamamışlar da birbirinden hoşlanır. İkisi de doğru insanı <laughs> bulduğunu zanneder genelde. Bu sağlıklı ilişkide şu olur. Yavaş yavaş aşık olur. Ne olur? Kız şunu yapar erkeğe baktığında. Aa, ben de aynı şeyden hoşlanıyorum. Erkek de aynısını yapar. Ya ben de aynı tarz filmleri seviyorum. Aynılık fazladır. Ortak benzerlikler olur. Bu benzerlikleri fark ettikçe kişi birbirine tutulmaya ve aşık olmaya başlar. Ama buradaki ilişkide bu A diyordur, bu B diyordur, bu diyordur ki olsun ya, A da olsun. İşte bu korku filmi seviyordur, bu hayatta sevmiyordur ama o seviyor diyor, tutuluyordur. İşte bu sağlıksız olan, ama buradaki de aşk sonuçta. Bir benzerlik yoktur, o farklılıklar çekmeye başlar. Yani kendinde olmayana tutulur kişi. Sağlıklı ilişkide kendinde olanı görür ve ona aşık olmaya başlar. İkisi de aşkı yaşarlar. Bu uzun gidiyor zaten, sağlıklı gidiyor. Tabii ki burada da küçük tartışmalar olabilir, ayrışmalar olabilir ama kişi kişiselleştirmiyor. İletişimi sağlıklı. Sağlıklı ayrıştığı için. Empati kurabiliyor. Diğerinin kendi olabilmesine mesafe verebiliyor mesela. Yani akşam görüşürüz dediğinde akşama kadar kendine o kalabiliyor, odaklanabiliyor. Yine aklına geliyor, seviyor, hoşlanıyor ama kendine kalabiliyor. Buradaki akşam görüşürüz dedi, akşama kadar taciz ediyor. Ne yaptın, neredesin, ne yaptın, neredesin, orada mı, burada mı? Bak burada farklı bir şey var. Biz aşk zannediyoruz bunu. Evet, yaşanan aşk yani hormonal duygusal anlamda ama yanlış kişiye aşık. Mesela bunlar evlendiğinde ilk bir sene iyi gidiyor. Neden? Önce mesafe uzaktır. Yanlış ya doğru insanı bulmadığınızda. Mesafe uzak olduğu için de flört, tanışma, flört, tanışma, buluşma, oynaşma, ondan sonra yakınlaşma, bir sürü dinamik vardır. Evlenince fiziksel yakınlık artar. Kişiler cinsel ilişkiye girmeye başlarlar. Cinsel ilişkide sıklık artar ve bir süre sonra bu aşırı yakınlıkta iki kişi de birbirinden rahatsız olmaya başlar. Anlam veremedikleri bir rahatsızlık çıkar ortaya.
Onun saçı batar, bunun karakteri batar, bunun tavrı batar. Çok duyuyoruz bunu evlilikte. Bunun sebebi ikisi de bilinç dışında anne babasıyla evlenmiş. Erkeğin bilinç dışında karısı annesidir. Kadının bilinç dışında kocası babasıdır. Ve bir süre sonra bilinç dışında babayla ya da anneyle cinsel ilişkiye girmek gibi bir tehlikeli bir düşünce çıkmaya başlar. O yüzden şunu çok duyarsınız. Tiksindim, ilgimi çekmiyor ya da işte cinsel soğumalar, farklı problemler çıkmaya başlar. Cinselliğin süresi yani sıklığı azalmaya başlar. Özellikle anne olduktan sonra mesela çok görürüz bunu. İşte karıma yaklaşamıyorum, kocama yaklaşamıyorum gibi. Burada böyle bir problem olmaz. Burada şuna dikkat etmesi gerekiyor kişi. Diyeceksiniz ki bu evlilik yürümemeli. Hayır, öyle bir şey yok. Ama kadın da erkek de şunu yapmalı. Partnerimin hangi özellikleri anneme benziyor? Oturup kişi bunu hem kocasına ya da erkekse karısına bakmalı. Hangi özellikleri anneme benziyor? Örneğin işte erkek diyebilir. Ya işte annem de çok müdahaleci. İşte annem de çok böyle işte zayıf ya da işte annem de çok duygusal. Annem de çok şöyle. Kadın da kocası için düşünmeli. Babayla aynı ya da anneyle aynı özellikleri durup anladıp, düşünüp anladıktan sonra iki tarafta bu düşünceye ve konuşmaya açıksa bunlar sohbette konuşulmalı zaten. Yani hani ben bunu hissediyorum, o yüzden bunları yapıyorum. Sen bana böyle davrandığında ben işte karşımda bir annem varmış gibi hissediyorum. Çünkü annem de böyleydi, babam da böyleydi gibi. İki tarafta kızmadan empati kurabilir ve kendilerini geliştirebilirse tabii ki o evlilikte yürüyor. Ama genelde görüyorsunuz toplumda, memlekette çok yürümez. Aldatmalar o sebepten çıkabilir. Kavgalar, gürültüler o sebepten çıkar. Çocuk olduktan sonra kadın kadınlığını anneliğin içinde kaybeder. Baba karısını annesi gibi görmeye başlar. Evi otel gibi kullanmaya başlar. Çocuk odaklı yaşanmalar gelişir. Kadın o mutsuzluğunu başka bir yerde tatmin etmeye çalışır. Kendine bağımlılıklar bulur. Hele ki çalışmıyorsa, üretmiyorsa kadın artık bir dizinin, bir şeyin, bir filmin, televizyonun, evi temizlemenin, bir şeylerin evladın bağımlısı olur en azından. Duyguyu oraya aktarmaya başlar. Erkek ya işkolik olur ya işte futbol sevdalısı, iletişim kuramaz, gergin gelir, stresli gelir, her şeye kızıp bağırmaya başlar ki altyapıda da böyleyse. Burada biz doğru insanı ararken şuna bakmamız lazım. Ben onun için doğru muyum? O benim için kim? Aradığınız insanların ya da düşündüğünüz, arzu ettiğiniz insanların mutlak doğru olmasını beklemeyin. Önce şunu sormanız lazım. Bir insanı beğeniyorsanız ailesine bakmak zorundasınız. Yani annesiyle ilişkisi nasıl, babasıyla ilişkisi nasıl? Neden biliyor musun?
Ana babasıyla ilişkisi nasılsa evlendikten sonra sizinle de ilişkisi aynı olacak. Eninde sonunda. Bu çok fazla değişmiyor. Bir kendinize dönüp bakmanız gerekiyor. Benim babamla annemle ayrışmam sağlıklı mı? Aklıma babamı ve annemi getirdiğimde ne hissediyorum? Babamdan ve annemden, aileden, çocukluktan bana kalmış duygular neler? Yani çocukluğunuzu hatırlayın. Bunu yapabilmek için çocukluk anılarına gidin. Gözünüzü kapatın. Bununla çalışın kendinize. Bir ay oluyorsa çalışın, 2 ay gerekiyorsa çalışın. Haftada birkaç akşam oturun düşünün. Düşünmek çok önemli burada. Düşünürken telefonu kapatın, sessiz kalın. Camın karşısına oturun, boş açın camı, pencereyi ve uzağa bakın. Beyin uzağa bakarak düşünürse daha sağlıklı düşünür. Yani gökyüzüne bakın, binaların uzağına bakmaya çalışın. Orada anıları aklınıza getirin. Çocukluk anınız geldiğinde dalın oraya, babayla anneyle ilişkinize. Oradaki anı da beyin genelde iyi anıları düşünmez. Onu da söyleyeyim size. Geçmişteki iyi anılar aklınıza gelmez. Hep kötü anılar gelir aklınıza. O anılara bakın. Babam nasıldı, annem nasıldı? Ben orada ne hissediyordum? Ben hangi duyguda kaldım? Babamın yaptığı o şey, annemin yaptığı bu tavır bana ne hissettirdi? Eğer burada gerçekten zorlandığınız şeyler varsa hoşlanacağınız ve size doğru gelecek kişiler genelde o duyguları hissettirecek kişiler olacak. O yüzden kendinize şunu söylemeniz gerekiyor. Evet, anneden ve babadan bana aktarılan duygular bunlar. Ben hayatımda doğru insan arıyorsam önce bu duyguları çözmem gerekiyor. Yani önce benim doğru dediğim insan olmam gerekiyor. Ne yapmam lazım? Genelde bunu çözmezseniz yanlış insanlara tutulur, yanlış evlilikler, partnerler seçebilirsiniz. Uzun sürmüyor bu da genelde. Ama kendinizi ilişkisel anlamda bir masaya yatırıp ona bir bakın. Bende hangi duygular kaldı? Ben güçsüzüm, ben zayıfım, ben işte korkuyorum, ben endişeliyim, ben başarısızlık hissediyorum, ben değersizlik hissediyorum, ben çok kıskancım, tahammülsüzüm. Bu duyguları çıkarın. Bu duygulara bakın. Bunları sık yaşıyorsanız partnerleriniz bu duyguları ortaya çıkartacak kişiler olacak. Biz bunu istemiyoruz. Bu sağlıklı değil. O yüzden gidip anılara yüzleşme yaşayın. Yüzleşmeyi soranlar için de şunu sorayım. Bir önceki videolarda yüzleşme ile ilgili video çektim. O anılara gidip o deneyimleri yaşayabilirsiniz. Kendinizi masaya yatırdıktan sonra aşık olacağınız kişilerin, olmak istediğiniz kişilerin özelliklerini yazın. 5 tane özellik yazın. Bir kağıda alın yazın. Ben aşık olacağım kişide hangi özellikleri arıyorum? Yazdınız oraya 1'den 5'e kadar. 1, örnek veriyorum, zengin olsun. 2, cesur olsun. 3, iletişim iyi olsun. 4, bla bla olsun. Sonra oturup şunu düşünmeye çalışın. Birinci maddeye bakın. Ne dediniz? İşte zengin olsun. Ailenize dönün bakın. Zenginlik ve parayla ilgili çocukluğumda hangi ebeveynimde bir problem vardı? Ona bir bakın. Ya da hangi ebeveynin bunu önemserdi? Hangi akrabam, hangi ailemdeki birey? Yanına yazın. Diyelim ki işte babanız parayla ilgili korkuları olan biri. Baba. İkincisi ne? İşte güçlü karakterli olsun, güçlü olsun. Ailenize bakın, tekrar gidin. Deyin ki çocukluğumda, geçmişimde güçle ilgili problem yaşayan kimdi? Abim. Güç deyince abim geliyor aklıma. Niye? Çünkü abim hep güçlü bir karakterdi. Yazın yerine yanına abim. Üçüncü ne diyelim? İşte sevsin, sevmesi iyi olsun, sevme becerisi olsun. Gidin çocukluğunuza, deyin ki bizim ailede kim daha iyi seviyordu? Annem. Oraya anne yazın. Her maddenin yanına aile bireylerinden birini getiriyorsunuz. Getirdikten sonra şu çıkıyor ortaya. Siz babanızla ilgili baba gibi parayı, anne gibi sevmeyi, abi gibi gücü yaşayan birilerini arıyorsunuz aslında. Yani biz birilerini partner seçerken çocukluğumuzda bizimle çok zaman geçirmiş insanların özelliklerinin toplandığı kişiyi arıyoruz aslında. O yüzden yanlış kişilere bazen tutulabiliriz. Ne yapman gerekiyor? Bunları yazdın, üzerine çalış. Para benim için ne? Sevgi benim için ne? Ben bunları niye bu kadar önemsiyorum? Demek ki bunların eksikliğini çekiyorum. Ben bunların eksikliğini çekmezsem doğru insan olurum. Bunun eksikliğini çekmemem için bunun yüzleşmelerini yaşamam gerekiyor. Bu bir ay olabilir, 3 ay olabilir, 6 ay, hiç önemli değil. Düzenli haftada bir oturup bu konular, bu özelliklerle ilgili geçmişe bakıp bununla ilgili yüzleşmeler yapabilirsiniz. Kendinizle ilgili meditasyonlar yapabilirsiniz. Yani ben bu konuda yüzleşmeyi yaşadım, kendimi iyi hissediyorum dediğinizde artık ilginizi çekecek partnerler de değişmeye başlayacak. Yani hayat diyor ki sizde bir zayıflık, güçsüzlük, bir problem varsa bunları düzeltmezseniz doğru insan dediğiniz kişiyi sadece hayal eder, gider yanlış insana tutulursunuz. O yüzden önce kendi analizimiz burada daha önemli, daha kuvvetli. Tabii ki görüntü önemli. Bir erkek için kadının, kadın için erkeğin görüntüsü önemli. Bu dinamikler bile bizim için önemli. Yapılı birini düşünüyorsanız çocukluğunuzda böyle biri vardır. Konuşkan birini düşünüyorsanız çocukluğunuzda böyle biri vardır. Yani şunu demek istiyorum ve toparlıyorum. Özelliklerini yazıp çalıştığınız ve beklediğiniz insanlara bakın. Her bir özellik geçmişteki bir insanı anlatıyor. Ailenizden bir insanı anlatıyor. Eğer bunları fark ederek, bilerek ve kabul ederek kendinizi dönüştürürseniz, hayatınıza yanlış insan da girse siz onu bir şekilde hem kendinizi hem de ilişkinizi doğru hale getirebilirsiniz. Öbür türlü aşık olduğunu zannettiğiniz insan bir süre sonra problem yaşadığınızda kader zannedersiniz. Bu kader değil. Kader fırsatları önünüze getirir. Seçimi yapan her zaman bilinç dışıdır. Sizin bu çalışmanız bilinç dışınızdaki gerçekleri ortaya çıkartacak. Doğru insan yok. Ama bize göre doğru insan var. Sana göre doğru insan başka, bana göre doğru insan başka. Demek ki sen de ben de farklıyız çünkü başka anne babaların sonuçlarıyız.
İlişkinizde bir problem varsa annenizle ilişkinize bakın. İş hayatınızda bir problem varsa babanızla ilişkinize bakın. Çünkü özel hayat anneden, kapının dışındaki sosyal ve iş hayat babadan geçer. İkisinin de analizini yapabilirseniz kim olduğunuzu bulursunuz. Kim olduğunu bulan insanın doğru insan aramaya ihtiyacı kalmaz. Çünkü kendi biraz daha doğruya yakınsa onun da hoşlanacağı kişi kendine benzer olan kişidir. Bir düşün bakalım.